Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Sizlerle birlikte ikinci makyaj videomuzu çıkıyoruz. Ablam, like abla ve Mira geliyor. <laughs> Hadi makyaj.
siz mandal arkadaşlar şöyle bu kutuda öleceğim. Annem annemin haberi yok mu bilmiyorum. Tam bizi gördü mü?
Evet.
Miraygil hepsini aldı. Ben de buradaki makyajları hazırladım. İlk başta cilt kremimizden başlıyoruz.
Cins. Her zaman cinsle başlıyoruz.
Evet. Ben de anlamını Dur şöyle ben gözümü çıkartmam lazım.
Yeni cins kremi.
Birinci makyaj videomuzu hatırlayın. Burada aynı kelimeleri kullanacağız mı bakalım. Bekleyin arkadaşlar.
Kullanacağım.
Öleceğim.
Ay ben cins kremi diyorum ya. Elime sürüyor. Neyse her yere sürünüyor zaten.
Ay şey yapayım dur bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar ablam dünyanın en güzel YouTube'cusu. Ablam da YouTube'cusu var. Fidan Akyol.
Şöyle.
Teyzemin telefonundan çıkıyor da. Teyzemin telefonu şey.
Ay çok güzel. Arkadaşlar ölecek.
Oh mükemmel.
Çekil annem ölecek.
E, YouTube'cu görünmüyor.
La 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 la.
Hayır, sen ortadasın.
Her şeyine bak arkadaşlar şeye bakın.
YouTube'cu diyor bir de.
Ne yapıyorsun?
Her
Evet arkadaşlar çok güzel.
o kadar güzel ki.
Birisi şu aynaya gitsin.
Bayılıyorum.
Şu yanımızda tam ayna var arkadaşlar.
Göstersene kardeş.
Tam göstereyim.
Bizi kardeşliyorum.
İşte tam bir ayna var.
Ben aynaya geçeyim.
Yani Allah düştü.
Oo, <laughs> telefon da düştü.
Yani çok,
Neyse bir de abla kardeş çekim yapıyoruz.
Telefonda düşerdi kaymak gibi alırsın.
Azıcık daha şöyle.
Ya ben alabilir miyim?
ben çok az süreceğim. Ben az alacağım. Birinci makyaj videomuzda ben diyordum ki ben az alacağım. Birazcık arkadaşlar şu bakım yapacağım. Ben hangi renk?
İkinci makyaj videomuzda onu da
Şundan yapacağım. Ruj.
Dur. Azıcık süreceğim kendime.
<laughs> Ara ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Yap.
<laughs> Sivilce gibi gözüküyor.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şu süremeyeyim.
Şuradan şöyle güzelce. Oh, çok güzel. Ay Miray ne yapıyorsun? Çok belirgin yaptın. Annemin haberi var mı? Yok mu? Hiçbir haberimiz yok.
Ben şu annemin bayıldığı ruju kullanayım bari.
Ben de bir kullanıyorum ruj.
Öleceğim. Çok ay çok aldım.
Annenin haberi yok umarım.
<laughs> Çok güzel.
Abla ben de bir tık yapabilir miyim?
Efendim.
Nerede ruj?
Aa, Asya'da. Dur.
Ya like abla.
Ay.
Like abla sadece bir tane hafif bir, bir iki kat alta süreceğim, sonra birleştireceğim lütfen.
Bu videoyu hızlı yapmamız gerek. Ben far.
O bari burada yap.
Ben far sürdüm arkadaşlar. Sürüyorum. İnşallah fark edilmez.
Maalesef bu kadar mı açıyor yani?
Bekleyin arkadaşlar. Bu video inşallah bir kavgasız geçer. Heh, şöyle.
Biz like ablayla çok
Çekil Mira.
bilmem ne.
Çok güzel.
Öleceğim.
Çok oldu, o kadar belirgin oldu ki.
Aa, ay öleceğiz. Rimel, rimel.
Neyse boş ver.
Ben sürdüm artık.
Arkadaşlar sanki kan akıyor. Ölüyor Miray.
What? Ne yapıyorsun?
<laughs> Şöyle.
Bakın.
Abla sakın ondan sürme, hafif sür.
Çok belli.
Annem seni öldürür.
Tamam.
O, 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 onun ben aşkıyım, onun ben aşkıyım, onun ben aşkıyım.
Tamam neyse boş ver.
Miray peçeteyi getirir misin?
Ama ya ben niye getiriyorum?
Aman.
Peçete var zaten.
Nerede?
Ha.
Nerede?
Şimdi ben gözümü çıkarmam lazım.
Arkadaşlar ölüyorum. Çok güzel oldu. Makyaj videoları devam. Bir de gözlük, gözlük bana hiç yakışmıyor. Hele hele rujla.
Al.
Ay.
Miray bana da verir
Ay.
Nasıl oluyor?
misin?
Ne yapıyorsun?
Bana da verir misin?
Arkadaşlar bu arada kutumuzu size özel seçtik.
Ne renk istiyorsun?
Kedili.
Ben şu pembeyi kullanıyorum.
Ben de pembe.
Güzel oldu mu?
Ada bana bir sürer misin?
Bana da sürer misin?
Güzel, şöyle ben sana süreyim.
Ada ya! Böyle mi olur?
Bana sürer misin?
Ay.
Bana da sürer misin?
Ada.
Arkadaşlar öleceğim ya.
Bana da sürer misin?
Ada. Bana şu rengi kullanarak böyle yaparken bile belir, belirgin bir şekilde sürer misin abla?
Bu renkte. Şunu biraz daha.
Ah, şunu da bana sürer misin?
Pembeyi mi diyor?
Evet. Şuna da birazcık süreyim. Heh.
Bakayım.
Şunu da. Gözlerini kapat.
Sakın çok kötü yapma illa Asya bu diye. Arkadaşlar dedim.
Arkadaşlar ablam çok güzel yapıyor. Şimdi ben hemen
Arkadaşlar ya.
Yoksa
şey şu maviyle şöyle şey yapayım.
Tamam.
Bakımcı.
Bakın. Ne yapıyorsun Asya?
Asya.
Şey şöyle saçlarını süreyim.
Abla sana da yapayım mı? En sevdiğimiz en sevdiğimiz renk zaten.
Kedi. Biz kediyi çok seviyoruz arkadaşlar. Kutumuz kedili. Sonra tarağımız kedişli. Çok tatlılar ya.
versene.
Çok tatlılar ya.
Aslında aslında dokuz gün sonra ne olacak söyle abla.
Miraygil'in yani bizim tavşanımız gelecek. Çok güzel.
Çok tatlı.
De ısırıyormuş ama yani yani biz alışırız ya, değil mi?
Aynen biz alışır. Biz de on sekiz yaşına gelince bırakmayı düşünüyoruz.
Ben on sekiz
Oo çok güzel oluyor abla, sanki allık gibi.
Ay.
on sekiz yaşında ben şeyimi bırakacağım, gözlüğümü. on sekiz yaşına gelince kardeşim kaç yaşına gelecek? Bizim aramızda kaç yaş var ki?
Ben mi?
Evet. Biraz daha şundan süreyim. Ben az almışım ya. Hey! Eyvah! Ne oldu?
Ben de aynı ediciyim.
Duraklat, duraklat.
Ablam da YouTube'du zaten.
Günlerden bak çok güzel ve ise günlerden cum arkadaşlar bunu Instagram'a yükleyeceğiz. Bekleyin. Bak Instagram şey çekelim.
Ben şundan süre almak istiyorum.
Bir dur ya.
Akar mı bu?
Ya göz kalemi yok.
Bak.
Göz kalemi olsaydı ben kuyruk yapardım.
Boş ver göz kremi. Arkadaşlar ben Instagram'a video çekeceğim. Arkadaşlar günlerden cuma, saatlerimiz on sekiz otuzu gösteriyor ve biz makyaj yaptık. Arkadaşlar Instagram videomuzu da çektik.
Bir kere yapacağım.
Valla. Makyaj videosunu en son her şeyi sen yaptın zaten.
Ben çektim. Tek şunlar hala kaldı.
Çok.
Anılarımız var aşk.
Ben de seni böyle böyle yaparım.
Bekleyin arkadaşlar, bakın ne yapacağım. Let me go.
Hani yukarı.
Ya bir dur ya. Yüzümü ben kremlenmeyi hiç sevmem ama bu makyaj kremi olduğu için yani seviyorum. Ne yapıyorsun?
Ablamın saçını tarıyorum.
Ya acıtıyorsun ya. Mira gerçekten acıyor bak.
Ama abla senin saçların yumuşacık. Ablamla benim saçlarım rengarenk değil. Benimki daha sarı.
Aynen benimki de birazcık böyle buradan sarı görünüyormuş uçları ama sarı değil. Siz Ümit alıyor. Uyandı Umut.
Göz dümenini alayım.
Çok güzel olduk.
Babam geçti.
Arkadaşlar. Çok güzel. Ay babam mı geldi ki? Öleceğim ya. Of çok yaptık.
<laughs> Babam geçti ya.
Bakın arkadaşlar unicornlu balonumuz.
Benim doğum günüm olmuştu dün.
Hayır yalan söyleme. Seninki şey Umut'um uyanmış. Bu benim Umut'um çünkü. O yüzden
Üstünü çıkartalım
Senin değil ki o
Umut,
çocuğun.
çiçeğin kardeşi.
Umut uyanmış. Umut, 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 Umut. Umut uyanmış.
O senin kardeşin değil ki çiçeğin abla.
Evet. Çiçeğin.
Umut yandı. Bize yanında aldı.
Arkadaşlar videoyu duraklatmıştım çünkü annem geldi ve bizi öldürecekti. <laughs> Şaka yaptım.
Aynen arkadaşlar.
Şaka yaptım. Tabii ki hiç kızmadı. Dedi böyle şeyler yapmayın dedi. Gitti sonra yani.
Makyajlarımızı da topladık.
Yani.
Anne ama o, be, o, o, o kutu ve o kutu benim oyuncağımın kutusu.
Neyse arkadaşlar bye bye güle güle diyebiliriz. Arkadaşlar aynı anda diyelim meşhur şeyimizi. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı.
Kanın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye.
Bye bye. Arkadaşlar biz de sizden ayrılamayı çok seviyoruz. Bye bye.
Özellikle Lina'ya.